Bir sonraki hissemize Erbos bakıyoruz. Erbos. Bize kayıtlı grafiğimiz olacaktı. Evet, aşağıya bir tane. Bu niye burada değişmedi? Efendim. Kim sormuştu Erbos'u bize? Erbos'u kim sordu? Lütfen aktif olalım. 10 milyon para çıkışı var. Allah Allah. Evet. Erbos. Erbosan. Peki efendim. Şimdi malın sahibine bakıyoruz arkadaşlar. Burada deniz yatırımı görüyoruz. Yatırım fonları var, garanti var, iş yatırım şeklinde devam ediyor. Citibank'ı görüyorum. %1.38 oranında bir mal sahipliği var. Başka aşağıda Phillip Capital var. Eser miktarda. Arkadaşlar yaklaşık 11 milyon civarında bir para çıkışı olmuş ama tabii Yusuf Bey siz sordunuz. Burada nedir? Aldınız mı, alacak mısınız? Atilla Bey güzel hisse demiş Erbos için. Sayın Hakan Kirman hoş geldiniz efendim. Ağzınıza emeğinize sağlık. Harika analiz ve yorumlar. Çok teşekkür ederiz efendim. Çok naziksiniz. Şimdi %114 oranında prim yapmış yılbaşından bu yana. Bakın şu bölgeye dikkat edin. Her ne kadar <clears throat> Ağustos, Eylül, Ekim'de bir prim kaybı yaşasa da bakın Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'da ve Temmuz'da arkadaşlar böyle çıkmış çıkmış çıkmış. Şimdi o çıkışında bir sindirmesini yapıyor. Şimdi bu tür hareketlerde arkadaşlar eğer bu hisseyi alacaksanız, eğer elinizde yoksa ve alacaksanız arkadaşlar rica ederiz Sayın Ram Çokurt, teşekkürler demiş sağ olsun. Alacaksanız yani hocam buralara kadar çıktı sonra aşağı geldi. Şimdi grafikte daha net anlatırız. Buradan tekrar çıkacak. Tamam çıkacak olabilir ama yani buralara geldikten sonra bu kadar yükselmiş ki yıl bazında %114 prim yapmış. Biraz bu hareket yatayda durur yani. Hemen para kazanmak istiyorsanız 100 TL maliyet. Hemen para kazanmak istiyorsanız belki biraz beklemek zorunda kalabilirsiniz. PDS 309, FK son 75 çok güzel. Halka açıklığı %47.18. Son çeyrek bilançosunda karı 98 milyon. Karı da güzel arkadaşlar. Altta biz bir tane 82.30 bölgesine bir tane destek çizmişiz. Biz bu desteği ne zaman çizdik hatırlamıyorum ama zannediyorum şu bölgelerdeyken çizmiş olabiliriz. Değil mi? Hatırlayan arkadaşlarım var mı? Çünkü biz buna ne zaman baktık arkadaşlar? Eylül ayın ortasından önceydi. Bakın burası 24 Eylül'müş. Dolayısıyla Fethi Bey demiş. <laughs> Evet isminiz geçti Fethi Bey. Biraz sizi andık, kulağınızı çınlattık. <laughs> Evde çalışıyorum peki. Birazdan döneceğim size. Şimdi kayıtta olduğumuz için dönmüyorum. Şimdi şu bölgelerdeyken baktık böyle aşağı doğru akarken Yusuf Bey belki o yayında da siz vardınız hatırlamıyorum. Bir önceki yayına bakarsanız şöyle aşağı 82.30 bölgesine biz bir destek attık ve bu bölge sınanabilir dedik arkadaşlar. Bakın sınanıyor da. Ve sınanıyor da arkadaşlar gördüğünüz gibi. Nereye gelmiş? 86-80 bölgesine kadar gelmiş. Peki şöyle diyelim arkadaşlar. Bu 82.30 bölgesine geldikten sonra diyelim ki yani geldi hani. Hani burada şimdilik bir yataya sarmış ama aşağı daha fazla sarkar mı? Şimdi onu şu an tespit etmek çok zor. Çok zor. Fakat yani bana deseler ki sen gelip de bu hisseyi buradan alır mısın? Ben almam arkadaşlar. Yani yatırım tavsiyesi değildir. Buradaki almamdan kasıt da şu. Çünkü o kadar çok yani uygun fiyatlı hisseler var ki yani kalkışa hazırlanma ihtimali olan. Ha bu hisse çıkmayacak manasında söylemiyorum. Orta uzun vadede tabii ki çıkacaktır. Fakat yani şu grafikle hareket yapmış bir hisse şu bölgelere geldiğinde maliyetlenilebilir. Ama çok kolay bir soru soracağım arkadaşlar. Şu bölgede maliyetlenilmez mi? Şu bölgede maliyetlenilmez mi? Ben buralara iner diye demiyorum ama hala biraz yukarıda sanki fiyat. Evet, yatırım tavsiyesi değildir. Şirket güzel, Erbosan, halka açıklığı güzel, karı güzel. Yıldız Pazar hissesi arkadaşlar. Yani hiçbir sorun yok. Ama biliyorsunuz şeyde bir sorun vardı. Check-up'ta bir sorun vardı. Yani çok ciddi bir toplaması yoktu arkadaşlar. Bir para çıkışı var. Dolayısıyla belki şu 82.30 bölgesini bir test edecek. Biz buna 82.30 bölgesini eğer test ederse, yani negatif senaryoda şu an zaten en kısa da sat konumunda biliyorsunuz. Yani grafik buna Ağustos ayında sat vermiş. Bakın hiç ala dönmüş mü? Dönmemiş. Yani şurada grafik demiş ki 143 liralarda Yusuf Bey siz buralardasınız. Yani bizim grafiğimiz demiş ki 143'lerde bunu sat. Daha da alma. Bakın kaç burası? 23 Ağustos'tan bu yana bakın sat demiş. Hiç arkadaşı ala dönmemiş hisse. İlk defa yataya sarmış bakın ilk defa. Görüyor musunuz? Yani dolayısıyla bu 82-30 bölgesinde eğer bir yataya sararsa bunun üzerinde durursa durduktan sonra göreceğiz. O zaman karar vereceğiz alınıp almayacağına. Ama şu an biraz zor gibi görünüyor arkadaşlar. Evet, Erbos'la ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar.